Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Bakın insanın gönlüne ne kadar muazzam bir itimat ve tevekkül, teslimiyet duygusu veriyor. İnsanların Rabbına, insanların sahibine, insanların ilahına sığınırım de. İnsan bütün bunları düşününce benim Rabbim, her türlü ihtiyacımı gönderen, benim sahibim ve benim ilahım, kendisine taptığım, her türlü kulluğumu kendisi için yaptığım, ibadet ettiğim Allah'a sığınıyorum dediği zaman insan bu şuurla Allah'a iltica ederse gönlünde, ruhunda muazzam bir manevi güç ve kuvvet bulur, değil mi? Min şerril vesvasil hannas. Böyle gizlice vesvese veren, sinsi şekilde vesvese veren şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs. İnsanların kalplerine, gönüllerine vesvese sokan, kuruntu veren şeytanın şerrinden. Minel cinneti ven nâs. Gerek cinnilerden gerekse insanlardan şeytani özelliği olan, daima şer ve kötülük yolunda olanların şerrinden Allah'a sığınırım de. Bunu söylediği zaman insan işte gönlünde büyük bir huzur ve rahat bulur. Allah-u Teala da bunları madem ki öğretiyor, bize haber veriyor, böyle söyleyin buyuruyor. Demek ki bunları okuyunca insan tam teslimiyet gösterince Cenab-ı Hak ona imdat edecek. Onun Cenab-ı Hak rahmeti ilahiyesiyle her türlü sıkıntısını, her türlü korkusunu teskin edecek, sıkıntısını giderecektir Cenab-ı Hak. Bir vaad-i ilahi olarak kabul etmek lazım. İnsan ilahi vaade teslimiyet gösterirse bunun manevi neticesini mutlaka görecektir.